Soner Yalçın, A K P FETÖ anlaşıyor mu? on beş Temmuz iki bin on altı, FETÖ darbesinin dördüncü yılında yine bilindik hamaset sözlerin tekrarını işiteceğiz. Peki dört yılda kanlı FETÖ'ye karşı gereken mücadele verildi mi? Maalesef evet demek güç. Başta Erdoğan olmak üzere kimi A K P'lilerin iyi niyetinden kuşku yok. Ya diğerleri? Kimi savcılardan, kimi emniyet jandarma güçlerine kadar idealist bir kadronun zorlu savaş verdiğini yakından biliyorum. Ya diğerleri? Gerçek şu, FETÖ borsası kurulduğunu bilmiyor muyuz? İktidara yakın çevrelerin tahliye karşılığında FETÖ mensuplarıyla para pazarlıkları yaptığını bilmiyor muyuz? Yüklü ödeme yapanların hapisten çıktığı kaç kez haber kitap oldu. İktidar bu tüm yazılanlardan habersiz mi? Neler neler. Dört yıl önce on beş Temmuz gecesi. Bu bir FETÖ darbesidir haberini ilk Oda T V yaptı. Çünkü aylardır FETÖ darbe yapacak diye iktidara uyardık. Türk Silahlı Kuvvetleri içinde FETÖ elemanlarının nasıl yuvalandığını yazdık. Bu sebeple on beş Temmuz gecesi doğru refleks gösterdik. FETÖ bizi hiç aldatamadı. Biz hiç kanmadık. Hapislere atıldık, yılmadık. Oda T V gerçeğini bilmeyen kaldı mı? O halde FETÖ mücadelesinde iki yıl hapis yatan Oda T V Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda T V Haber Müdürleri Barış Terkoğlu ve Müyesser Yıldız ikinci kez yine kumpasla neden cezaevine atıldı? İktidar buna nasıl göz yumdu? Oda T V yöneticisi arkadaşlarımızın olmadığı yerde FETÖ mücadelesinden bahsedilebilir mi? FETÖ ile mücadele konusunda iktidara nasıl güvenelim? Yine yeni bir kandırılma süreci yaşıyorlar. Bu cümleyi şu sebeple yazdım. Olgu temelli. FETÖ darbesinin dördüncü yılında sorun var. A K P FETÖ ile uzlaşıyor mu? Kimileri hadi canım sen de diyebilir. Kimileri soruyu absürt bulabilir. Sizleri sorum üzerine düşünmeye davet ediyorum. FETÖ tespitlerimize daha önce komplo teorisi denildiğini anımsatmak isterim. Biz olgu temelli habercilik yapan gazetecileriz. Olgu temelli öğrenme, yaşanmış ya da yaşanma ihtimali olan ve önceden hazırlanmış bir durumun çözümlenerek öğrenmenin gerçekleşmesine dayanan bir eğitim yöntemidir. A K P FETÖ yakınlaşması olguları var. Dört yılda adımlarını usul usul attılar. Önce Erdoğan'ı FETÖ mücadelesinde yalnızlaştırdılar. Ardından Fethullah Gülen kötü ama FETÖ'nün iki numarası Mustafa Özcan iyidir değerlendirmesi iktidara yakın medya organlarında dillendirildi. Ardından FETÖ'de bölünme veya FETÖ parçalandı gibi haberler sıklıkla yapılmaya başlandı. Birden şunu görmeye başladık. FETÖ elemanları Türk dış temsilciliklerine rahatça girip çıkmaya başladı. on beş Temmuz sonrası yurt dışına kaçan özellikle akademi dünyasındaki FETÖ elemanları son dönemde Türkiye'ye giriş yapmaya başladı.
Tesadüf mü bunlar? Bakınız, medyadaki kriptolarının yakın gelecekte uzlaşma için kurnazca neler yazdığını göreceksiniz. Seçimde tek oya ihtiyacımız var. Kandırılmış Müslümanları kazanalım propagandası yapacaklar. Ki bunlar on yedi yirmi beş Aralık'ta Hoca Efendi'nin bu operasyonlardan haberi yoktu. Birileri Erdoğan'la Gülen'i ayırmak için bunu yaptı diyenlerdir. Ama biz bir avuç gazeteci gerçeği yazma inadımızı sürdüreceğiz. Şöyle, gazetecilere sordum. FETÖ konusunda kitap yazan meslektaşlarıma sordum. A K P FETÖ ile uzlaşma arayışına mı girdi? FETÖ uzmanı tek gazeteci arkadaşım soruma şaşırmadı. Yok öyle bir şey demedi. İkinci sorum şu oldu. Bu uzlaşmayı kim organize ediyor? Yanıtları şaşırtıcı olmadı. A B D, C I A. Tespitlerine göre Rusya, Çin, İran karşıtı FETÖ ile A K P yeniden buluşturulmak isteniyor. Son günlerde iktidarın Ukrayna'ya askeri yardımlarda bulunması, Ayasofya'nın cami yapılması, düşen Rus helikopteri önünde röportaj verilmesi, Libya'da Rusya ile değil A B D ile birlikte çözüm aranması gibi politik hamleleri bu perspektifle değerlendirmek gerekiyor. Barış Terkoğlu, rahmetli Doğan Yurdakul'la birlikte yazdığımız Bay Pipo kitabını anımsattı. A B D C I A, Nazilerle mücadele için Alman istihbaratının önde gelen ismi Reinhard Gehlen ile anlaştı. Gehlen, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D'ye sığındı ve Soğuk Savaş'ta C I A için çalıştı. Almanya'da paralel devlet kurdu. Süreç benzer demeye getiriyor. Toparlarsam FETÖ A B D C I A örgütü, A B D C I A kurup geliştirdiği örgütünü şimdi Erdoğan'la anlaşmasını sağlamaya mı çalışıyor? Hepsi bu. Bakalım Erdoğan'ın tavrı ne olacak? Göreceğiz.